Evet, Kütahya Haberci'nin takipçileri herkese merhabalar. Bugün Türkiye Değişim Partisi İl Başkanı Gülçin Hizarcıoğlu Karaman Hanımefendi ile birlikteyiz. Dün bir açıklama yaptınız. Genel Başkanımızın geleceğine dair sosyal medyada da geniş bir yankı buldu bu. İlk etapta hem sizi tanımak babında Gülçin Hizarcıoğlu Karaman kimdir? İlk önce onu tanıyalım. Daha sonra da gelişiyle ilgili nasıl bir program düzenlediniz? Onun bilgilerini alalım.
Öncelikli olarak hoş geldiniz Özkan Bey. Ben Gülçin Hizarcıoğlu Karaman, Kütahya doğumluyum. 1975 Kütahya doğumluyum. Kendim yaklaşık 25 senedir maden mühendisliği görevini icra ediyorum. Hem mühendis olmamız, teknik olmamızın yönünde Kütahyalı olmamız bakımından siyasete de Sayın Mustafa Sarıgül Beyefendi ile Türkiye Değişim Partisi ile Mart ayında görevlendirmemi aldım. O günden bu yana da Türkiye Değişim Partisi olarak teşkilatlanma çalışmalarımızı yürütmekteyiz.
Çarşamba günü geliş gün çarşamba olarak belirlendi.
Evet.
Öğle saatlerinde olması bekleniyor bir aksilik olmazsa.
İnşallah.
Nasıl bir program düşünüyorsunuz ya da nasıl bir program uygulanacak? Halk ziyaretleri, esnaf ziyaretleri tarzında şeyler olacak mı?
Evet, şöyle ben göreve başladıktan sonra Mustafa Sarıgül ilk defa buraya Türkiye'de biliyorsunuz uzun dönemdir Affet Türkiye'm kapsamında Sayın Genel Başkanımızın birçok ilde yaptığı çağrıyı Kütahya'da da yenilediler. O program nedeniyle buraya kısa bir ziyaretleri oldu. Ama Kütahya'ya gelişleri özellikle bu programı organize etmemizdeki sebep Kütahyalımızla, halkımızla, esnafımızla ve sivil toplum kuruluşlarımızla bir araya gelmesi, ziyarette bulunulması amacıyla organize edildi. Sayın Mustafa Sarıgül Beyefendi Kütahya'ya ayrı bir heyecan duyuyor. Niye? Kütahya bulunduğu hem coğrafi koşulları bakımından, Anadolu'da Ege'yi ve Anadolu'yu birleştirici yönde olması, bütün illere yakın olması, güzel bir tarihi bağrında barındırması, yeraltı ve yerüstü zenginlikleri bakımından Kütahya çok özel bir şehir bizim gözümüzde. Ve Sayın Genel Başkanımız da bizim gibi görüyorlar. Bu bakımdan Kütahya'ya gelelim, halkımızla, esnafımızla iç içe olalım, sorunlarını dinleyelim, çözüm önerilerimizi biz sunalım anlamında ziyarette bulunacaklar. Biz de şimdiden o heyecanı taşıyoruz.
Evet, başkanım şöyle bir güncel bir soru sormak istiyorum ben size.
Buyurun.
Son zamanlarda devlet üst yöneticilerimiz, bakanlarımız, müsteşarlarımız ve onun yanı sıra işte Mustafa Sarıgül Beyefendi de dahil olacak, mecliste olan ya da olmayan partilerin genel başkanları da ziyaret ediyorlar. Kütahya'ya yapılan bu ziyaretleri, bu ziyaret yoğunluğunu niye bağlıyorsunuz?
Yani bakanlarımızla sizle birebir sohbetlerimizde bunu çok güzel açıklamıştınız bize.
Evet.
Aslında memnuniyet verici bir durum olması gerektiğini.
Evet.
Peki Değişim Partisi İl Başkanı gözünde siz nasıl yorumluyorsunuz?
Efendim, bakanlıklar bazında bizim siyasi olarak bakmamız mümkün değil. Niye derseniz, herhangi bir siyasi parti aracılığıyla seçilmiş olan kişiler ve bakanlıklar atanan kişiler artık Türkiye Cumhuriyeti Bakanı olduktan sonra o rozetleri bir tarafa Türkiye Cumhuriyeti'ne, milletine hizmet etmek amacıyla bulunuyorlar. Bu bakımdan Kütahya'ya Sayın Bakanlarımızın Kütahya ziyaretleri bizi onurlandırdı, sevindirdi, mutlu etti. Kütahya'ya o ya da bu kişinin hizmet etmesi değil. Özellikle daha önceki bir röportajımızda da size ne demiştik? Kütahya'ya devlet eli değmeli.
Evet.
Bizi gayet onurlandıran ve mutlu eden bir tablo bu. Buna Sayın Genel Başkanımızın buraya ziyaretleri de dahil. Şöyle söyleyeyim, herhangi bir şehre bakanların gelmesi demek, orada ilgili müdürlüklerle, başta mülki amirimiz valilikle birlikte yaptıkları ziyaretlerde o şehrin sorunları da o şehre yapılması gerekenler de masaya yatırılır. En azından bakanlarımızın bunda bilgileri olmuş olur ve yapılacak hizmetler, iş ve işlemler daha da hızlandırılır görüşündeyim. İnşallah bunlar artarak devam edecek. Kütahya istediği ilgiyi ve alakayı görecek diye düşünüyoruz.
Evet, Sayın Başkanım son bir sorum daha olacak size.
Buyurun, buyurun.
Şimdi biz radyo programında, haberlerimizde veyahut da haberci konudaki yayınlarımızda sürekli olarak İl Parti başkanlarına Ankara'dan Kütahya nasıl gözüküyor diye sorular soruyoruz.
Hı hı.
Yani bunu birçok partinin il başkanına sorduk.
Hı hı.
Türkiye Değişim Partisi'nin gözünde Kütahya nasıl? Ve olası bir iktidara gelme durumunda Kütahya'da neye öncelik vermeyi düşünüyorsunuz?
Şimdi bunu sadece Kütahya'sı, Çankırı'sı herhangi bir şehri olarak düşünmekten ziyade Türkiye bir bütündür. En ücra il, ilçe, taşra birimimize kadar. Türkiye topraklarında yaşayan herkes eşit hizmet ve eşit hizmet ve alakayı görmek isterler. Böyle de bir hakları var. Birbirimizi ayırt etmek mümkün değil. Bizim Türkiye Değişim Partisi olarak teşkilimiz, ana tabanımız ne sağ ne sol birleştirici bir parti. Her şeyden önce halkın ve emekçinin yanında olan bir parti. Bu bağlamda daha önce de bahsetmiştim. 5T formülümüz kapsamında ticaretimizden tutun turizm, tarım, Her biri teknoloji olmak üzere her bakımdan çalışmalarımız var. Ve biz Türkiye Değişim Partisi'nde gölge bakanlarımızı açıklayan bir partiyiz. Buna Engelliler Birimi de şu anda Genel Başkan Yardımcımız Binnur Kamaşak Anlar Kamaşak Hanımefendi. Gölge bakanlarımızda biz Engelliler Bakanlığımıza, Esnaflar Bakanlığımıza, Milli Eğitim Bakanlığımıza Gölge Bakanımız şu anda 3 ismi açıklamış durumdayız. Esnafları önemsiyoruz. Esnafların bir bakanlığı olması gerektiğine inanıyoruz. Ayrı bir birimdir çünkü ayrı değerlendirilmesi gerekir. Problemleri, çözüm ve önerileri bakımından masaya yatırıldığında ayrı bir bakanlık nezdinde yürütülmesi gerekir. Engeller birimine baktığımızda şu anda Türkiye'de birçok problemi iç içe barındıran bir birim ve birçok beklentileri bunun yanı sıra. Bu birimin de ayrı bakanlık bazında değerlendirilmesi öngörüsündeyiz. Şöyle toparlamam gerekirse, Türkiye Değişim Partisi bırakın bir ili diğerinden ayırt etmeyi, Türkiye topraklarında yaşayan, bu bayrak altında Türk vatandaşı olan herkese eşit hizmet derdinde. Kimseyi kimseden ayırt etmeksizin. Bu bizim genel ilkelerimiz dahilinde.
Yani toplu kalkınma hamlesi gibi bir hamle olacak 81 ili kapsayan.
Aynen efendim.
Sahaya direkt yansıyan bakanlıklar olacak diyorsunuz. Direkt sahadan bilgi alan, bilgi veren.
Aynen.
Peki gündeme ilişkin Kütahya Günü son sorum dedim ama bir soru daha ilave yapmamız lazım.
Kesinlikle ve buyurun.
Şimdi AK Parti Kütahya Milletvekili İshak Gazel'in bir açıklaması oldu. Bu seçimde 5-0 yapacağız. 5 milletvekilinin 5'ini de biz alacağız dedi.
Hı.
Bir siyasi parti il başkanı olarak İshak Bey'in açıklamasını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi İshak Bey'in açıklaması şu anlamda, hani onun üzerinden açıklama şeklinde gitmek istemiyorum. Bizim görüşümüz şu: Kütahya'yı şu kadar sayıyla temsil ettikten ziyade Kütahya'ya iyi hizmeti getirebilecek miyiz? Kütahya halkının sesini Ankara'da duyurabilecek miyiz? Bizim için öngördüğümüz en önemli etken ve sonuç bu. Sonuca bakmamız lazım.
Yani bir vekil, 5 vekil, 10 vekil değil. Vekiller ne kadar Kütahya'ya etkili?
Temsil edebilecek.
Aynen.
Bizim için milletvekili olması bulunduğu ilde, seçildiği ili Ankara'da meclise bütün sorunlarıyla, önerileriyle, sesleriyle birlikte oraya getirebilmesi. Sayılar bizi çok bağlamıyor. Sonuç önemli.
Başkanım çok teşekkür etmek istiyorum ben size. Kütahyalı vatandaşlarımıza son bir sözünüz varsa.
Kütahyalı vatandaşımıza şunu söylemek istiyorum. Her şeyden önce 26 Ekim Çarşamba günü Türkiye Değişim Partisi Genel Başkanımız Sayın Mustafa Sarıgül'ün Kütahya'ya gelişi büyük coşkuyla karşılanacak olup o da Kütahyalılarla buluşmak ve sorunlarını dinlemek için en az bizim kadar heyecanlı. Sayın Genel Başkanımıza şimdiden hoş geldin diyoruz. Çünkü onu burada hissediyoruz.
Çok teşekkürler. Yani çok teşekkürler başkanım. Sağ olun bizi ağırladığınız için.
Ben teşekkür ediyorum.